Merhaba, ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Bugün Sayın Cem Uzan'la konuşacağımız konu bir dolu. Cem Uzan diyor ki İran doğalgazının kesilmesinin sebebi Türkiye'nin borcu. Ülkenin üretimi zorunlu olarak durduruldu. Ama yakında yandaş medyada tüm dünyada elektrik kesintisi haberleri. Şimdiden okur gibiyim. Sahi zamanında doğalgaz olmazsa tezek yakarız diyen arkadaşlar nerede acaba? Üretim yapamayan bir ülke haline geldik. Kına yaksınlar bir taraflarına. Ha, sıra fabrikalardan konutlara da gelirse elektrik yerine mum ışığı, doğalgaz yerine battaniye. Yeni ekonomi modeli dedikleri bu herhalde. Cem Uzan iddialı. Doların neden yükseleceğini sebepleriyle açıkladı. Sermaye kontrolleri konusunda da hayli ısrarlı. Kendisiyle faizlerden döviz rezervlerine, batık kredilerden seçime kadar her şeyi konuştuk. Bir anda aklıma Tarkan'ın "Gel gel gel güzelim gel hiç acımayacak" şarkısı geldi, içim ürperdi. Buyurun size Cem Uzan'ın kehanetleri.
Kim kazananların yanında diye sorarsanız herkesten aynı cevabı alırsınız.
Bitci. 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 Bitci.
Bitci. Bitci. Bitci. Bitci kazananların yanında.
Cem Bey hoş geldiniz öncelikle, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun Murat Bey. Siz nasılsınız? Teşekkür ederim.
Keyifler gayet iyi gözüküyor.
Allah'a şükür.
Siz de gayet iyi gözüküyorsunuz.
Mücadeleye devam.
Peki iyi gözükmeyen Türkiye ekonomisini nasıl görüyorsunuz?
<laughs> Hatırlarsınız ne zamandı? Bir 14-15 ay evvel ben söylemiştim. 2021 sonu 15'te 20 lirayı bulursa hiç şaşırmam dolar diye. Yani ben size şunu söyleyeyim. Belki biraz fazla gideceğim ama bir sene sonra bugün sizinle bu programı aynı şekilde yapıyor olursak ben doları 20 lirada görürsem hiç şaşırmam. Ve o zaman herkes bana pek inanmamıştı. Gerçekler ortaya çıktı. Yani bazı şeyler var. Biz bazı konulardan konuşmaktan sıkılabiliriz, bıkabiliriz. Ama o problem ortada olduğu sürece o problemin etkileri insan hayatına yansımaya devam eder. Cumhuriyeti Devleti'nin en önemli problemi de 128 milyar doların yok edilmesidir. Belki insanlar siyasi olarak sıkıldılar bunu konuşmaktan. Artık bayat haber oldu, eski haber oldu ama o 128 milyarın yok edilmesinin tahribatı bugün sürüyor. 14 ay, 15 ay sonra, 18 ay sonra sürüyor. İnanın bana 18 ay sonra da sürüyor olacak. Nerede derseniz deyin, ne şekilde derseniz sonuç olarak yok edildi bu para. Yok artık. Böyle 5 lira olacak, 7 lira olacak falan filan gibi beyanatların arkasını desteklemek için yok edildi. Milyar doların ne olduğunu, önemini kavrayamayan insanlar tarafından yok edildi. Ama edildi. Şimdi bunun bedelini maalesef 80 küsür milyon insan ekonomik sıkıntılar olarak ödeyecek. Hiç kaçarı yok bunun. Ekonominin müspet bir bilim olduğuna inanan, 2 kere 2'nin 4 ettiğine inanan bir zihniyetle oturulup konuşulması ve bir ekonomik programın çıkartılması lazım. Çünkü 85 milyonun önümüzdeki senelerde çok tasarruf edip o çarçur edilen rezervleri tekrardan inşa etmesi lazım. İnşa etmezse işte geçenlerde olduğu gibi doğalgaz hattınızda kesilir. İran'a doğalgazın parasını ödeyemediğiniz için doğalgazınız da kesilir. Yarından itibaren organize sanayi bölgelerinde elektrik kısıntıları da başlar.
Bunların hepsi kaçınılmaz sonuçlardır. Bu olmadığı sürece her gün daha kötü gelecek. İnanın bana, her gün daha kötü gelecek. Ekonomi tek enstrümanlı bir müzik aleti değildir. Ekonomi bir piyano gibidir. Birçok tuşları ve birçok dengeleri var. Onun için sadece olaya kur diye bakmak yanlış. Bakın, kur diye konuşabiliriz biz sizinle. Ama Merkez Bankası'nın bankalara uyguladığı faiz oranı belli. %14. Bankalar o parayı alıp %26 ile tekrar hazineye satıyorlar. Bu da hardcore, sert ve acı gerçekler. Peki 26 ile aşağı yukarı %100 kar marjına yakın. 14'te alıp 26 ile satıyorsanız 12 puan kazanıyorsunuz. %100'e yakın bir kar marjı var bankalara. Peki niye vatandaşa 25 ile satsın? Siz olsanız bankanın yerinde satar mısınız?
Tabii.
Satmazsınız. Peki zaten 25 lira satsa sanayici veya işletmeci %25 faizi nasıl karşılayacak? Yok böyle bir şey. Bu işin çığırından çıktığının en önemli göstergeleri. Bankalara bunu yapmak zorundalar. Bankalara örtülü olaraktan böyle bir kar aktarımı yapmak mecburiyetinde. Çünkü hepsi kur riskinde yakalandı mı? Hepsi dövizle borçlanıp TL verdiler mi piyasaya? Türkiye'deki mevduatın %67 civarı, %70'i dövizdi. Şimdi bir de kur garantili TL geldi. Bir %72, 73 hatta 75 bile diyebiliriz yuvarlak hesap. Kur garantili mevduata geçen minimal bir kesim var. Çok az bir rakam var.
Türk lirasına olanlar geçti. Tabii dövizi olanlar geçmedi.
Çok basit. Bir tane Rolex saat var burada. Hakiki. Bir tane de Rolex saat var. Çakma. İkisi de aynı fiyat. Hangisini alırsınız? Aynı fiyat ikisi de. Bir tarafta dolar veya euro var almak. Mevduatınızı, birikiminizi ister 1 lira ister 1000 trilyon lira. Dolarda veya euroda değerlendirip ya onu TL'de kur garantili bilmem ne de değerlendirip. Hangisini yaparsınız? Ya? Bu kadar basit. Şimdi onun için bunun işe yaraması mümkün değil. Böyle palyatif şeylerle ekonomi yönetilmez.
Peki bu sanayide çarkların durmasını nasıl?
Anlatabiliyor muyum?
Bu sonuçta ihracat rekoru kırmaya çalışan bir Türkiye var. Aynı zamanda büyümeye çalışan bir Türkiye var. Aynı zamanda elektriği ve doğalgazı olmayan bir Türkiye var ki bunların hatası da anlaşma nedeniyle. İran'a para vermiyor.
Anlaşma değil, anlaşma değil, ödeyemediğiniz için. Anlaşma değil. Şimdi bakın, İran 20 senedir, 30 senedir, 40 senedir Amerikan ambargosuyla, dünya ambargosuyla mücadele eden bir devlet. Geliri ne? Doğalgaz ve petrol. Yani doğalgazını ve petrolünü satmak için her türlü çabayı göstermek zorunda olan bir ülkeden bahsediyorsunuz. Niye size doğalgaz nakliyatını durdursun? Adam ölüyor satabilmek için malını. Komşu ülke olduğunuz için ambargo dışındasınız. Canı gönülden satabilmek için çırpınıyor. Niye kessin? Teknik arıza falan filan, geçin bunları. Kimse yemez bu numaraları. Parayı verdiniz mi arkadaş? Ödediniz mi aldığınız doğalgazı? Ödemediniz. Ben size söylüyorum bakın. Ben söylemiyorum bunu. Merkez Bankası'nın net döviz rezervi eksi 56 milyar dolar. Ne demektir eksi rezerv? Ne demek?
56 milyar dolarınız daha olsa sıfır rezerviniz olacak.
56 milyar dolar kısa vadeli kasa kolaylığı parasını kapatırsanız sıfır olacaksınız.
O yüzden ihracatçılara gelirlerinin %25'ini Merkez Bankası'na yatırma zorunluluğu getirdiler.
Ya bu %25'le başlar, %100'e kadar gider.
Bunlar
Bütün dünyadaki ekonomik modellere bakınız. Buna benzer krizler yaşamış olan her ekonomide kaçınılmaz bir son vardır. Bu da döviz bazında sermaye hareketlerine ve döviz hareketlerine kısıtlama getirmektir.
Diyorsunuz.
Sermaye kontrolleri %100 gelecek. %100 gelecek. Öyle paketleyecekler, böyle paketleyecekler. Gelmek zorunda. Başka hiçbir çaresi yok. Bunun haricinde döviz hesaplarından çekmelerinize kısıtlama gelecek. Siz 100 bin dolarınız mı var bankada? Çekmek mi istiyorsunuz? Size TL verelim diyecekler. Dolar yok. Dolar havale yapayım Amerika'daki hesabıma. Aa, yok. Çünkü dolar yok artık. Mecburlar. Mecbur. Yok çünkü. Bakın olmayan bir şeyin fiyatı artar mı? Olmayan bir şeyin fiyatı artar. Veya kıt olan, az olan bir şeyin fiyatı artar. Şimdi niye döviz yükselecek? Onun da cevabını vermiş olduk böylece.
Cem Bey, sizce dolar ne olacak? Halkın %85'i hakikaten dolarla ilgileniyor ve dolar Türkiye'deki en büyük ekonomik gösterge. Dolar çıkıyorsa ekonomi kötü, dolar düşüyorsa ekonomi nispeten düzelmeye başladı diyorlar.
Üniversitede ilk sene, ilk birinci muhasebe dersine girdiğimizde Amerikalı hoca bir şey söyledi bize. Dedi ki ekonomiyle ilgili. Dedi ki herkes dedi bu falcılara gider dedi. Gelecek ne olacak? Falcılar işte şöyle olacak, böyle olacak, o bu. Ya dedi ben falcılardan bir şey istiyorum dedi. Bana dedi yarınki Wall Street Journal'daki borsadaki şirket hisselerinin döküm fiyatlarını versin dedi. Daha neyse bugünden yarını borsa bazında şirket hisse fiyatlarını değil başka hiçbir şey istemiyorum dedi. Benim de buradan yarın gelecek sene dolar şu kadar olacak exact bir kur vermem Onun için Türkiye ekonomisinin yönetiminde de yarın öbürsü gün ne absürtlükler olacak öngörmeniz mümkün değil.
Mümkün değil.
Yarın faizi 8'e de indiriyorum diyebilirler. Ne olacak ki? Ama benim tahminim dolar 2022 30'larda kapar.
İddialı bir tahmin tabii ki.
25 ile 30 arasında kapar. 25 ile 30 arasında kaparsa iyidir. Çünkü öyle bir absürtlük yapabilirler ki sizin benim şu anda aklımızın ucundan geçmeyecek, hayalinize sığmayacak bir şey de yapabilirler. Bakın ekonomi matematiktir, hesaptır. Benim 25 ile 30 arasında bir bant yıl sonu için görmem de tamamen ekonomik verilere dayanan bir rakamdır.
Peki önemli olan tabii zamanlama. Yani ne kadar daha gider bu kurallarla bu ekonomi?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir devlet. Önemli imkanlara sahip bir devlet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yabana atmamak lazım. Bunları akıllı şekilde kullanırsa, dediğim gibi ortak aklın, ortak zekanın bir ürünü ekonomik programda da anlaşılırsa Türkiye bu sıkıntının içinden 1-2 seneye çıkar. Ama yok öyle bugün böyle yapalım, akşam kalktım fikrimi değiştirdim böyle yapalım tarzı bir ekonomi yönetimiyle devam edersek bu her geçen gün daha ağır bir kriz haline gelir.
Dün ekonomistlerle toplanan Bakan Nurettin Nebati, faiz kesinlikle artmayacak, geri dönüş yok demiş ve Merkez Bankası bağımsız değildir diye de devam etmiş.
Doğru söylemiş. Ben Sayın Nebati'yi tanımam. Ben bakan olduktan sonra kendisinin ismini de duydum. Ama doğru söylemiş. Çünkü aldığı talimat o. Onun herhangi bir inisiyatifi yok ki. Sayın Cumhurbaşkanı'nın verdiği talimat bu. Bu konuda ben kesin kararlıyım diyor. Bunu defalarca söyledi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözüne itibar etmek lazım. Adam kötü bir şey söylememiş ki. Adam gerçi Merkez Bankası bağımsız değildir. Bunların böyle olması sonuçları değiştirmiyor. Benim dediğim dedikle ekonomi yönetiliyor olsaydı, becerilebiliyor olsaydı Sovyetler Birliği çökmezdi. Sovyetler Birliği'nde de Politbüro Genel Sekreter ne diyorduysa o oluyordu. Ama ekonomisi paramparça oldu ve Sovyetler Birliği çöktü. Atom bombalarıyla, silahlarıyla, devasa ordusuyla, istihbarat teşkilatıyla dünyanın bilmem kaçta birini kaplayan bir imparatorluk çöktü. Ekonomiden çöktü. İnsanları açtı çünkü.
İnsanları Doğu Almanya'da sınırın ötesine bakıp Batı Almanya'daki yaşamı görüp içi sızlıyordu. Şimdi Türkiye'nin bu ekonomik gidişi toparlanabilir mi? Toparlanabilir. Ama akıl, mantık bir araya gelmesi lazım. Ha, olmazsa bu her geçen gün daha kötü olacaktır. Şimdi artık bakın siz benden daha yakından takip ediyorsunuz. Gerek borsada yabancı payı oldukça düşmüş vaziyette. Sen, ben, biz kaldık. Bir dakika ya, bir dakika. Çok basit. Amerika'dan veya Londra'dan bir yatırımcı 1000 dolar bazında örnek verelim. 1000 dolarını alacak, TL'ye çevirecek. Senden %15 veya hazineden %25 faiz alacak. Enflasyon %60'a gelmiş, 70'e gelmiş. Sen örtüye örtüye, makyajlıya makyajlıya 40'ta gösterebiliyorsun. 70'te 80'de olan bir enflasyonda. Kur patlayacak. Adam TL'den çıkıp geri döndüğünde 1000 doları 800 dolar alarak götürecek. Bu adam aptal mı? Bu adam enayi mi? Yıl başında çok kıymetli, değerli bir emekli bir bankacı dostumla sohbet ediyordum. Ekonomist, zeki, çok bilgili bir insandır. Bu iş dedi ilk önce batacak, ondan sonra yeni bir şekilde yeniden kurulacak bu kartlarda. Yeni yeni bir düzen kurulacak ekonomik olarak Türkiye'de. Buna benzer Asya krizinde yaşanmış olayları örnek verdi. Güney Amerika'daki Arjantin, Brezilya örneklerini konuştuk. Bu kaçınılmaz bir son. Eğer bu yanlışta ısrar edilirse, ısrar edileceği gözüküyor. Sayın Ekonomi Bakanı'nın da söylediği bu. Okey. O zaman Türkiye bunun sonuçlarına katlanacak. Siz bir birey olarak düşünün. 10 milyon dolar paranız var. Biriktirmişsiniz. Babanızdan kalmış, dedenizden kalmış, kimden kalmış? Bir paranız var, bir servetiniz. Bunun hepsini çarçur ettiniz. Yediniz, gezdiniz, içtiniz, tozdunuz, yediniz, içtiniz, bitti. Ayda da 5 bin lira para kazanıyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bütün hayat standartınız düştü mü aşağıya? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geldiği noktada budur.
Kamu bankalarına bu üçüncü defa olacak. 51,5 milyar lira sermayelendirme yapacaklar.
Şimdi bakın Basel 2 diye bir anlaşma var. Bütün dünya merkez bankalarının, bütün dünya devletlerinin imzaladıkları ortak bir anlaşma. Ve bankaların sermaye yeterlilik rasyosu %8 olması lazım. Basel 2 varlıklarının, asetlerinin toplamına oranı olarak. Şimdi tabii burada batık kredilere karşılık ayırman lazım. Batık kredi tarifi de 90 günü geçmiş olan krediler. Geri dönüşünde veya taksit ödemelerinde 90 günü geçmiş olanlar. Bir yönetmelik değişikliği yaptılar Türkiye'de. Bundan bir sene evvel, 9 ay evvel. Bu 90 günü 180 güne çıkardılar.
Hı hı. Sonra uzattılar.
Karşılık ayırmak zorunda kalacak bankalar. Ona rağmen şu anda batık oranlarını dikkate aldığınızda, diğer bankacılık bilançolarındaki dikkate alınması gereken rasyoları dikkate aldığınızda Türkiye'de Türk bankalarının, kamu dahil, kamu ve Türk özel bankalarının sermaye oranları eksi olanlar var, yarım olanlar var. Eğer o 90 günü doğru düzgün uygularsanız, o doğru düzgün o uygulanması gereken kriterleri, o elbiseyi giydirirseniz, şimdi bakın buradaki sorun şu. Devlet bankalarında devlet basar parayı, TC basar parayı, koyar sermayeyi, arttırdım der. Türk özel bankaları ne yapacak? Türkiye'de olan yabancı sahipli, yabancı ortaklı bankalar yurt dışından sermaye arttırımına kaynak alabilecekler mi? Bunların hepsi soru işareti. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeki bankalardaki döviz hesaplarında mevcut olan aşağı yukarı 265-270 milyar dolar civarında bir mevduat var. Bunun Belli bir bölümü Merkez Bankası'nda karşılık olarak duruyor.
%25'i.
Yüzde. Bunu harcadı mı merkez? Yani o %25 bir defa yok. Yani yarın mevduat düşmeye başladığı an o banka, A bankası diyelim, B bankası diyelim, X bankası diyelim. Merkeze gidip ya benim 5 milyon döviz mevduatım azaldı veya 50 milyon azaldı, karşılığımı ver dediği zaman merkez verebilecek mi? Veremeyecek. Dolar olarak veremeyecek. Dolar olarak veremeyecek. Bir. Artı o mevduatın, döviz mevduatının %25'ini merkeze koydunuz. Geri kalan %75'ini ne yaptınız? Ya döviz bazlı kredi verdiniz sanayiciye, ihracatçıya döviz kredisi verdiniz. Veyahut da açık pozisyona geçtiniz, TL olarak verdiniz, tüketici kredilerine verdiniz. Şimdi o açık pozisyon zaten sizi yaktı kur artışından dolayı. Banka bilançosu darmaduman. İhracatçı hakikaten ihracatçı mı yoksa TL bazında iş yapan müteahhit nasıl olsa döviz fazla artmıyor, daha ucuz kredi deyip döviz kredisi alıp TL ile iş yaptı. Yani kur riski kredi alanın üstünde kaldı. Orada da patladı. Yani bankaların döviz tevdiat hesaplarında, döviz hesaplarındaki riski felaket ötesi bir tablo. Yani bunların hepsi gerçekler. Bakın ben rakamlara çok fazla detayına girerekten insanlarımızı sıkmak istemiyorum. Bu durum kesinlikle bankacılık krizine gidecek. Bankanın görevi zaten nedir? O dövizi alıp değerlendirip sonra size faiziyle iade etmektir. Değerlendirdiği yerde sorun çıktıysa, değerlendirdiği yerde hükümetin müdahalesi varsa, başkalarının müdahalesi varsa ne olacak? Şimdi baktığınızda maalesef şu anda bu gelecek hafta olur, gelecek ay olur, 3 hafta sonra olur diye öngörmek mümkün değil. Hükümetin veya iktidarın veya ekonomi politikalarını yöneten kişilerin hangi hareketlerini yapacaklarını öngörmek de mümkün değil. Özellikle döviz konusunda bakın.
Hı hı.
Basar TL'yi koyar bankanın kasasına öder. Sorun değil. Dövizi ne yapacaksınız? Merkezin verecek dövizi yok. Murat Bey, İran'a doğalgazı ödeyecek döviziniz yok.
Cari fazla vererek ülke ekonomisini toparlamak mümkün mü sizce? Yani bütün oyun planını cari fazlaya göre kurmuş durumdalar.
Cari fazla vermek konuştukları ekonomik terminolojiler arasında ki en ve tek doğru olan şey. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin cari fazla vermesi lazım. Çünkü cari fazla vermezseniz o 128 milyarı bir daha biriktiremezsiniz.
Şu anda verdiğimiz yok gerçi ama yani ileride vereceğiz diye bir umudumuz var.
Ama tabii burada işte onun için söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün ekonomik yapısını tekrardan restructuring dedikleri, yani yeniden inşa etme programını koyması lazım. Bu aşırı tasarruf gerektirir. İthalata dayalı büyümeyi bırakacaksınız, ihracata dayalı büyümeye geçeceksiniz. Lüks tüketime değil, aa bugün ne güzel borç para aldık, hadi yiyelim, gezelim, tozalıma değil, çalışalım, üretelim, biriktirileme geçmek zorundasınız. Siz ekonomik olaraktan ihracata yönelik, turizmin arttırılmasına yönelik, yani cari fazla verilmesine yönelik bir program Koymanız lazım. Ama bu bir program akşam yattım, sabah kalktım, ben böyle düşündüğümde olmaz. Bunun bir sürü ayağı var. Sizin çevirmeniz gereken borç rakamları var, iş adamınızın kredileri var, iş adamınızın borçları var, var oğlu var. Dediğim gibi bir piyano gibi düşünün. 32 tane tuşu var.
Sizce bu bir sistem sorunu mu yoksa bu bir kötü yönetim sorunu mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin 2023 yılında bir seçimleri olacak inşallah olursa. Ve son dönemlerin kimilerine göre, bana da göre de olan tahribatını düzeltmek için bir dönem daha başkanlık sistemi gerekir Türkiye'ye. Yoksa başka türlü bu tahribat kolay kolay düzelmez. Bu çerçevede bu sistem çok yetki veren bir sistem. Siz yetkinizi yanlış kullanıyorsanız, yani sizin danışmanlarınız veya bakanlarınız veya yöneticileriniz bu işlerden anlamayan insanlardan oluşuyorsa, siz yanlış kararlar veriyorsanız bunun sonuçları ortada.
Sizin görüşünüze göre bu daha ağırlıklı kötü yönetimden ileri gelen sorunlar.
Özellikle öyle. Şu anki ekonomik program o. Bu bir günde olmuş bir şey değil. Şimdi bugün herkes konuşuyor. Köprüleri, şehir hastanelerini, havaalanlarını hepsi hazine garanti. Şimdi bakın ortada bir örnek var. Kütahya'daki havaalanı ya. Yanılma payı %95.
Zafer.
Ya bu nasıl bir şeydir ya? Bunu kim yaptı bunun hesabını ya? Olacak iş değil. Şimdi bunun gibi onlarca kalem var.
Büyük.
Ve bunların hepsi tıkır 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 gidiyor sizden.
Peki bunların tekrar devletleştirilmesi, kamulaştırılması, dolayısıyla zararlarının azaltılması mümkün mü? Çünkü uluslararası mahkemeler yetkili kılındığı için.
Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Uluslararası mahkemeler yetkilidir ama onun formülü var. Onu da ben saklı tutayım. Onu da seçim zamanına bırakalım. Onun formülü var.
Anladığım kadarıyla 2023'te seçim dediğinize göre bu yıl için bir seçim beklemiyorsunuz.
Söz konusu bile değil.
Ya zaten bu ekonomik tabloyla seçime gitmeleri intihar.
Bakın ben bir şey sorguluyorum. İnsanların hep tutarlı olması lazım. Söylediklerinizde tutarlı olmak zorundasınız. Yani fikir değiştirebilirsiniz. Yani A takımını tutarken onun şampiyonluğunu istersiniz. Fakat takım değiştirip B takımını tutarsınız, onu isteyebilirsiniz. Bu tamam. A takımını tutarken B'nin şampiyonluğunu istemek tutarsızlık oluyor. Burada Sayın Erdoğan'ın dediklerine itibar ediyorsunuz. Sayın Erdoğan böyle dedi, böyle oluyor diyorsunuz. Böyle dedi, böyle yaptı diyorsunuz. İstikrarlı çünkü. Kendi düşüncesi çerçevesinde dediğini yapıyor. Peki adamcağız bağırıyor ya kardeşim 2023'ten önce seçim yok diye. Niye inanmıyorsunuz? Bir defa mümkün değil. Mümkün değil.
Ben de öyle görüyorum, ne yalan söyleyeyim. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri'nin fon yetkilisi dedi ki Türkiye'nin varlık fonundaki şirketleriyle ilgileniyoruz. Bundaki şirketler de belli. Türkiye'nin en değerli şirketlerini varlık fonuna aldılar. Bunların satılması Türkiye'ye bir artı getirir mi? Oradan gelecek paralar.
Şimdi tabii Türkiye'nin bunların bir kısmını satma mecburiyeti var. Paranız yok. Diyorum size doğalgaz alacak paranız yok. Yani ev kirasını ödeyememişsiniz, elektrik kesilmiş, doğalgaz kesilmiş, evde de bir tane son dededen kalma bir nadide bir tablo var diyelim. Onu satmak zorundasınız. İstediğiniz kadar duygusal bağınız olsun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin geldiği durum budur.
Yani Araplara bu şirketlerden bazıları gidecek.
Eğer alıcı çıkarsa ve tabii ki yarı fiyatına gidecek. Şimdi bir de şöyle bir şey var. O gelen parayı nerede kullanacaksınız? Yani sadece ego tatmini için bir gecede 9 milyar dolar daha satıp onu da mı çarçur edeceksiniz? Onu yaptığınız zaten 128'i öyle Yok ettiniz. Aralık ayında 19 milyar dolar sattı Türkiye Cumhuriyeti Devleti ya. Olmayan bir parayı sattı kardeşim. Murat Bey kardeşim diyorsun ki varlık fonundaki şirket. Oraya gelecek mi 19 milyar dolar? Gelmeyecek. Belki birkaç milyar dolar gelir. Sen 19'u yok ettin bir anda ya. O kadar bir parayı yok ettin ki doğal gaz alacak paran kalmadı. Hangi mantıktır bu? Hangi ekonomik anlayıştır bu? Hiçbir şekilde karamsar bir tablo çizmek istemiyorum ama gerçekler bunlar.
Daha ne çizeceksiniz? <laughs> Birazdan ben köprüye gidiyorum.
Bu ben bir varsayımda bulunmuyorum. Ben sadece ortadaki tabloyu söylüyorum. Ya kral çıplak diyorum, bu kadar.
Peki sizce Erdoğan'ın bir dönem daha Türkiye'yi yönetme ihtimali nedir?
Hem mümkün hem mümkün değil. Anayasa olarak baktığınızda aday olması mümkün değil. Anayasanın 101. maddesi çok net. Bir kişi iki defa Cumhurbaşkanı seçilir diyor. Erken seçim falan fark etmiyor. Bir kişi iki defa Cumhurbaşkanı seçilir diyor. Nokta. Tek bir cümle söylüyor. Ben söylemiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin anayasası söylüyor. Sayın Erdoğan'ın hazırlattığı, milletin oyundan geçen anayasa söylüyor. Ha, ona rağmen aday olur mu? Olursa ne kadar meşruiyeti olur? Bunların hiçbirini bilmiyorum. Ha, kamuoyu araştırmalarına ne kadar itibar ediyorsunuz diye sorarsanız çok fazla itibar etmiyorum.
İstatistik Kurumu'na itibar ediyor musunuz? Enflasyon, büyüme, işsizlik. Yeterli bir cevap. <chuckles>
<laughs> Tabii ki siyasette bir gün uzun zamandır derler. 15 ay, 16 ay var seçimler, 17 ay var. Neler olacak, neler bitecek göreceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Cem Bey ve katkılarınız için tekrar ileride buluşmak üzere diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.